Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum bir Ironman ve aynı zamanda motosiklet kullanıyor, bisiklet kullanıyor, yüzüyor, koşuyor. İrem Görmüş. Hoş geldin İrem.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için. Çok mutluyum burada olduğum için şu anda.
Aa, biz teşekkür ederiz geldiğin için. Ee, motosikletle bence başlayalım. Nasıl başladın motosiklete?
Aslında ilk etapta ihtiyaçtan bir şehir içi ulaşım aracı olarak başladım. Küçük bir motorla, yüz elli C C'lik motorla. Akabinde onunla hafta sonu ben neden gezmiyorum acaba, bir de gezmeyi deneyeyim dedim. Fakat yüz elli C C tabii şehrin arasında beni yordu. Sonra onu iki yüz elli C C'ye yükselterek daha da şehrin arası turlarına çıkarak motorla sevdama devam ediyorum.
Süper. Peki Ironman nedir? Ne demek istiyor Ironman bize? Bunu bir bilen var, bilmeyen var. Ben de tabii çok sonra işte merakım olunca bir baktım.
Hı hı.
Ee, ne demek Ironman?
Şimdi Ironman aslında bir organizasyon ismi, eee, ve uzun bir, yani uzun mesafe diye geçen bir yarış etabını organize ediyor bu şirket.
Hı hı.
Ve biz triatletler Ironman organizasyonunun düzenlediği yarışlara katılıp onları bitirdikten sonra Ironman sıfatı alıyoruz aslında. Eee, triatlet nedir diye anlatacak olursam da bir triatlon sporu üç branşın bir araya gelmiş hali.
Gelmiş.
Arka arkaya aslında triatlonda yarışlarda yüzme, bisiklet ve koşu, ııı, etaplarını tamamlıyoruz. Eee, farklı mesafeler var. Kısa mesafe dediğimiz sprint mesafeler, orta olimpik mesafeler ve uzun mesafeler.
Hı hı.
Eee, gerçek Ironman'ler en uzun mesafeyi tamamlayanlar ki mesafe olarak bakacak olursak üç nokta dokuz kilometre yüzüyoruz. yüz seksen kilometre bisiklete biniyoruz. Akabinde bir maraton, yani kırk iki kilometre koşuyoruz.
Koşuyorsunuz.
Eee, ben bazen, eee, ilk Ironman'e hazırlanırken yüz seksen kilometre bisiklet şaka mı? Ben motorla bile yani üç saatte gidiyorum, üç, yani iki buçuk üç saatlerde gidiyorum diye düşünürdüm. Eee, ama çalışınca oluyor.
Peki, e, nasıl oldu bu? Yani sen motosiklet kullanıyordun. Sonra nereden aklına geldi?
Evet.
Nasıl yaptın yani? Onu merak ediyorum ben aslında.
Aslında şimdi birçok motorcu arkadaşım da muhtemelen teyit edecektir beni. Yani biz hep deriz ya, iki tekerlek üstünde olmak kadar özgür ve iyi hissettiğimiz yer yok.
Doğru.
Bisiklet de onun bence daha mücadeleci ve daha keyifli hissettiğimiz diğer versiyonu. Mücadeleci diyorum çünkü ciddi efor sarf ediyoruz bisiklet üstünde.
Hı hı.
Eee, ben motor kullanmaya başlamadan önce de zaten çocukluğumdan beri ciddi anlamda bisiklete biniyorum. Yaz tatillerinde her gün gibi uzun mesafelerde bisiklete binerdim, eee, büyüdüğüm şehirde, Yalova'da. Eee, dolayısıyla motor adaptasyonum da daha kolay oldu bu arada, yani balans, ııı, konusundan.
Eee, sonra bisiklete biniyorken, eee, ilk işte Bostancı Kartal arası sahilde bisiklet yolunda easy easy sürerken düzenli olarak da yüzüyordum. Koşanları da gördükçe ben de koşuya başlayabilirim aslında derken triatlonla tanıştım. Üç branşı da yapabiliyorum, neden olmasın deyip triatlona başladım.
Hepsini bir araya getireyim dedin.
Evet. Ama tabii yani yüzüyorum, bisiklete biniyorum, koşuyorumla olmuyor. İşte çok, eee, disiplin gerektiren bir antrenman programından geçiyoruz.
Hı hı.
Eee, ve tabii ki her, eee, antrenman sonrasında gelişmeyi de hızlandıracak, eee, disiplinle çalışıyoruz gibi çok fazla dikkat unsuru içeren bir, eee, branş diyebilirim.
Peki nasıl başlıyor senin için bir gün? Sabah kaçta kalkıyorsun?
<chuckles>
Kalktıktan sonra neler yapıyorsun? Hangi antrenmanlara gidiyorsun? Bir de bu arada çalışıyorsun, bir mesleğin var.
Evet.
Bize ondan da bahset.
Eee, ben bir spor şirketinde tedarik zinciri bölümünde çalışıyorum. Depo ve lojistikten sorumluyum. Eee, çok mutluyum, çok gururla söylüyorum. Çok severek yaptığım spor aslında kariyerimle birleşti ve bunu hep tutkuyla anlatırım ben. Eee, ve, eee, yeni nesildeki arkadaşlarla konuşurken de öğrencilere özellikle şunu söylerim. Sevdiğiniz işi yaptığınız sürece size hep mutluluk getirir. Yeter ki sevdiğiniz branşı seçin. Eee, ve o, yani o kadar iç içe geçmiş bir döngü ki bence yani sevdiğim sporu yaptım ve sevdiğim bir şirkette, sevdiğim işte devam ediyorum, eee, diye anlatırım.
Hı hı.
Çok mutluyum bu, bu durumdan. Eee, sabahım nasıl başlıyor? Şimdi aslında hayatım triatlona başladıktan sonra ikiye evrildi. Off sezon ve yarış sezonu. Eee, direktörüm bana kızmasın bunları duyarken. Off sezon aslında yarışmadığımız, eee, takribi Ekim'le Nisan arası sezon. Eee, yani bu sezonda aslında biraz da vücudu nadasa bırakıyoruz gibi. O da ne demek? İşte sabahları normalde yarış sezonunda beşte kalkıyorken off sezonda altıda kalkıp biraz daha geç antrenmana başlıyoruz. Ve daha kısa antrenmanlar yapıyoruz. Kısadan kastım işte bu sabah mesela, e, iki saate yakın koşuyu tamamladım ben. E, yarış sezonunda bu daha uzun olabiliyor. Off sezonda biraz daha kısadan kastım buydu. E, hafta içi İstanbul trafiğinden etkilenmemek için bisiklete bineceğimiz zaman sabah beşte çıkıyoruz sürüşlere. Eee, ve ortalama altı buçuk yedi arası bitiriyoruz. Sonra koştur koştur işe gidiyoruz. Hafta sonu da yine, eee, çok hafta sonu trafiğine kalmamak için altıda başlıyoruz antrenmanlara. Uzun antrenmanlarımız dört beş saat sürebiliyor yarış sezonunda. Eee, dolayısıyla öğleden sonra da dinlenmeye geçiyoruz. Çünkü ertesi gün tekrar aynı antrenman programı başlıyor uzun şekilde. Genel olarak hayatım böyle. Ee, belki şunu da araya sıkıştırabilirim. Yarış sezonunda çift antrenman devam ediyoruz. Sabah erken antrenman ve akşam antrenman.
Akşam.
Ee, haftada sadece bir ya da iki gün tek antrenmanla geçiyor.
Hı hı.
Off günümüz yok. Her gün çalışıyoruz.
Her gün çalışıyorsun.
<chuckles> Evet.
Bir de normal işini de yapıyorsun.
Evet, az önce direktörüme mesajı öyle verdim aslında. Eee, Ironman'e hazırlık sürecinde bu tabii çift antrenmanlar çok uzun saatlerdi ve ben, eee, çok teşekkür ediyorum kendisine buradan. O kadar destekleyici bir süreçten geçtim ki yani çok yoğun çalışanların, eee, mücadele edebileceği bir düzen olmadığından çok eminim. Çünkü ben sabah dokuzda işe başlamam gerekirken bazen, eee, bisiklet antrenmanım uzun sürdüğünde dokuz buçuk on gibi gidebiliyorum ofise ve, eee, bu konuda bana anlayışlı davrandı hep. Benzer şekilde akşam antrenmanına yetişebilmek için işte dörtte hemen ofisten çıktığım durumlar oluyor. Ama tabii bunu da iş hayatında şöyle kotarıyoruz. Neyse ki evden çalışma düzeni bizim çok işimize yaradı. Eee, antrenman bittikten sonra bilgisayarımı açıp akşam çalışmaya devam ediyorum. Eee, ya da hafta sonu en azından kalan işler varsa onları toparlıyorum öğleden sonra. Eee, ama genel olarak tamamen zaman yönetimi diyebilirim buna yani. Ne kadar iyi yönetirsek o zamanı o kadar verimli sonuç alıyoruz antrenmandan da iş hayatından da.
E, süper. Peki, e, sen iki yıldır katılıyorsun galiba, değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Dört yıl oldu.
Dört, dört yıl mı oldu?
Evet, ağustos'ta dört tamamladım.
Sanki aa, Ironman'e dört yıldır katılıyorsun.
Eee, Ironman'e sadece iki kere katıldım.
Hah, onu söyledim yani.
Hıh.
İki senedir ben de öyle.
Evet, doğru. Do iki ikiyi doğru hatırlıyorsunuz.
İki yıldır.
Bir iki sene önce ilk Ironman yarı mesafeyi tamamladım.
Hmm.
Eee, aslında yetmiş nokta üç ve yüz kırk nokta altı olarak ayrılıyor distance bazında. yetmiş nokta üç mil ve yüz kırk nokta altı mil. Bu az önce saydığım mesafelerin kilometre versiyonu. Full bitirince yüz kırk nokta altı bitirmiş oluyoruz. İlk ben iki sene önce yetmiş nokta üçü bitirdim, yarım mesafeyi. Ama tabii o zamanlar şeydik yani Ironman olduk canım yine de yani yarısı <chuckles> fullü yok bunun diyorduk. Ama gerçek fullü bitirince de yetmiş nokta üçtekiler o ne yapıyorlar kolay yarışıyorlar, eee, moduna girdik biraz da tabii öyle değil. Bütün triatlet arkadaşlarıma saygı duyuyorum. İşin esprisi.
Aha.
Yani sadece sprint mesafe yarışı bitirmek bile ciddi bir mücadele gerektiriyor. Eee, ve yani biz sonuçta antrenman disipliniyle bunu yapıyoruz. Bu çok üstün bir yetenek değil bence. Eee, doğal kabiliyeti ve genetik yatkınlığı olan arkadaşlara saygım sonsuz, ayakta alkışlıyorum. E, genetik yatkınlık biraz daha zayıfsa daha çok antrenman yapmanın, eee, karşılığını yiyoruz aslında diyebilirim.
Ama bence bir üstün yetenek ya bu kadar bunu şimdi herkes yatağında uyurken sen sabahleyin en erken kalkıp bütün bu mesafeleri yapıyorsun.
<chuckles>
Kolay değil bence. Çok zor bir şey. Ben sana söyleyeyim yani. <chuckles>
Yani şöyle sorayım, siz, eee, motora binmek istediğinizde sabah erken kalkıyorsunuz mesela, değil mi? Çünkü seviyorsunuz bunu.
Evet.
Eee, bizimki de öyle. Yani ben triatlona başlamadan önce hafta sonları uzun motor sürüşleri yapardım. O zaman da erken kalkardım çünkü olmak istediğim yer orası yani yatak değil, uyku değil gibi.
Peki bunları yaparken e, beslenmene dikkat ediyor musun yoksa hani biz yiyoruz zaten yakıyoruz her şeyi yoksa böyle bir kural var mı şunları yiyeceğiz bunları yemeyeceğiz diye?
Evet. Benim ilk iki senem be beslenme konusunda çok, ııı, yanlış ve Zor geçti.
Hı hı.
Çünkü zaten kolay beslenmiyorum, çok iştahlı yemiyorum, eee, ve antrenmanlardan sonra da sağlıksız beslenmeye devam ettim. Fakat, eee, sağ olsun antrenörlerimiz hep şunu söyler, triatlon aslında biz üç branştır deriz ama beş branştır. Yani dördüncü branş dinlenme, beşinci branş da beslenme.
Hı hı.
Eee, daha iyi ve sağlıklı, uzun ömürlü triatlet olmak için beslenmeyle uykuya dikkat etmemiz gerekiyor. Yeteri kadar karbonhidrat alabiliyor olmamız gerekiyor antrenman öncesinde. Eee, benzer şekilde antrenman bittiğinde de vücudun ihtiyacı olan protein miktarını hesaplayıp onu almamız gerekiyor. Şimdi Ironman'e hazırlanırken buna dikkat etmeye başladığım için artık evet, beslenme bu işin içinde kesinlikle var. Eee, tam bir halkası yani yardımcısı da değil deyip de ben de dikkat etmeye başladım. Yani, eee, yarın kaç saatlik antrenmanım olacaksa bu akşam ne kadar karbonhidrat almam gerektiğini hesaplayıp öyle tüketiyorum.
Hesaplıyorsun. Süper ama yine de çok zayıfsın.
Eee, ben biraz zayıfım, <chuckles> evet. <chuckles> Yemekle de aram çok yok o yüzden.
Çok yemiyorsun.
Tatlıyla aram yok diyelim yani en çok da.
Peki şimdi, e, ilk bu yani iki bin yirmi beşte ilk yarış ne var?
Eee, Roma Maratonu'na hazırlanıyorum. Eee, ufak bir sakatlık geçirdim.
Hı hı.
İki buçuk aydır koşu ve bisiklet yapamıyordum. Yeni başladım aslında da.
Nedir o sakatlığın? Ne oldu?
Eee, Kapadokya, ııı, Türkiye'nin en zor trail yarışlarından biri.
Hmm.
Eee, trail'ı bilmeyen arkadaşlara da belki açıklamak gerekir. Aslında patika koşusu. Bazen İngilizce dilimiz o kadar fark etmeden yerleşiyor ki, eee, fark etmeden söyle, yani anlıyor mu karşı taraf bir anlayamıyoruz biz de. Eee, Kapadokya uzun mesafe otuz sekiz kilometrelik bir patika koşusuydu ve ben Ironman'den sonra çok da dinlenemeden o yarışa katıldım. Eee, arada kısa bir mesafe vardı. Bu arada biz yarışlarımızı planlarken sezon başında antrenörlerimizle hep şu beyin fırtınasını yaparız. Arada ne kadar zaman var? Dinlenmek için geçerli bir süre mi? Eee, ya da işte yapabilir miyiz? Ö-, önce o planlamayı yapıyoruz sezon başında. Kapadokya benim için sezon yarışında yoktu aslında. Fakat yıllardır da yarışmak istediğim bir parkurdu. Bu arada gerçekten yani birçok kişi biliyordur büyülü doğasını. Zaten dünyanın en güzel yerlerinden birinde bir de koşu yapıyor olmak tarif edemeyeceğim bir istekti.
Güzel, evet. Doğru. Mistik bir hava.
Peri bacalarının arasında koşmak şahane gerçekten. Ee, otuz sekiz kilometrenin yirmi üçüncü kilometresinde dizim fıt diye çıktı. <chuckles> Koşuyor.
Aa.
Ben gördüm dizimin çıktığını. Ee, muhtemelen bir şey olmadı, devam ettirem dedim. Yani, e, benim biraz inatçı bir yapım var. Ee, vücuduma iyi davranmıyorum bu inat yüzünden.
Yani burada çıktı, gördün ama dedin ki devam edeceğim.
Evet. Devam edeceğim, bitireceğim, acıyı duymayacağım dedim. Fakat çok acılı geçti son on kilometrem. Hatta, e, Instagram'da o akşam story'm şeydi, dizi patlattık galiba diye. Otel odasında normalde o akşam aslında koşudan sonra eğlenmeyi planlıyorduk. Biz ben otel odasında dizimi uzatıp buzla yatıyordum.
Eee, geldikten sonra M R çekildiğinde hem yan hem ön bağın yırtılmış olduğunu gördük ne yazık ki.
Hımm.
Bir taraftan da doktorlar bile artık triatletlerin kafasının çok normal çalışmadığını öğrenmişler bazı ortopedistler. Siz bu işten para da kazanmıyorsunuz. Sabah akşam antrenman yapıyorsunuz. Üstüne bir de bir dünya para veriyorsunuz. Bir de üstüne sakatlanıyorsunuz dedi doktor direkt.
Niye yapıyorsunuz bunu?
Niye yapıyorsun bunu?
<chuckles>
<chuckles> E, dedim hocam haklısınız. Şimdi ne kadar duracağım ben? Minimum üç ay dedim. Mümkün değil dedim. Duracaksın ama yırtık bağ dedi. Yani bir daha hiç spor yapamazsın. Ya benim için en zor şey durmak gerçek anlamda. Ne yapabilirim peki dedim. Yani durmayayım, ne yapabilirim? Yüz, bol bol yüz dedi. Ama yüzerken de işte duvara vurmadan, o ayak duvara vurmayacak. Öyle hareket edeceksin sadece.
Hımm.
Zor bir süreçti psikolojik olarak benim için. Ama şimdi çok mutluyum, artık sahalara dönüyorum. Ee, ilk Roma maratonum var Mart'ın ikinci haftasında. Maratonu birçok kişi bilir ama bilmeyenler için de kırk iki kilometre koşu demek.
Hı hı.
Ee, biz triatlet arkadaşlarımla, bu işe gönül veren arkadaşlarımla her sene bir Avrupa maratonu koşacağız diye hedef koyduk kendimize. Biraz da böyle işte işin eğlenceli taraflarına da yöneliyoruz. Gitmişken işte yiyelim içelim, Roma'yı gezelim biraz.
Gezelim.
Geçen sene Barcelona maratonunu aynı keyifle koştuk. Çok keyif aldık. Barcelona'da artı üç günde kaldık akabinde. Böyle yani triatlonun getirdiği çok şey var bize aslında bir taraftan da.
Ya, hani, öyle diz çıkacak. Hani, ne bileyim, biz de motorda bir sürü bir şeyler geliyor başımıza ama yani biz olduğu yerde bırakırız yani. O demek ki bir alışkanlık oluyor size herhâlde. Bir de galiba bırakmamak, yarışı bırakmamak, değil mi?
Evet, evet. Ben bırakmıyorum.
Orada Hımm.
Hiç bırakmadım şimdiye kadar. Hep de dua ediyorum yani Allah'ım hiç öyle bir sakatlık geçirmeyeyim ve bırakmak zorunda kalmayayım diye.
Geçirmeyelim.
Ee, iki sene önce de benzer şekilde bir doktor bu halde devam edersen yarışlara tık diye ayağını kırıldığını yarışta duyarsın, bırakırsın dedi. O zaman da ben inat ettim. Doğru bir şey olduğunu savunmuyorum. Lütfen yanlış mesaj veriyor olmayayım. Ben inatçıyım. Ee, sağlıklı bir şekilde aslında doktor dinleyerek devam etmek gerekiyor. Fakat hepimizde olduğu gibi vücudumuzu en iyi biz tanıyoruz. Yani neye direnebileceğimizi bence bizden iyi kimse bilmiyor.
Hı hı.
Her anlamda. Yani ben motora ilk çıkarken de böyle söylemiştim. Ben bunu yapabileceğimi biliyorum. Yani birilerinin bana bir şey söylemesine ihtiyaç duymuyorum deyip de motor kullanmaya başlamıştım. Ee, o yüzden yapabileceğimize inanıyorsak, biraz da içgüdülerimize güvenebiliyorsak ki ben güveniyorum, devam ediyorum.
Biraz sezgisel davranıyorsun o zaman.
Evet, teşekkür ederim. <chuckles>
<chuckles> Peki, kaç tane, eee, kaç kişi katılıyor? Yani mesela, işte, Türkiye'den kaç kadın katılıyor bu yarışa?
Kadın sayımız az Türkiye'de maalesef. Eee, federasyona kayıtlı olan, yanlış hatırlamıyorsam şu an altı yüz kadar, e, triatlet var. E, bizim triatlon federasyonumuz çok kuvvetli bu arada. Yani Türkiye'de çok güzel yerlerde çok güzel yarışlar organize ediyorlar.
Hı hı.
İki mesafe, işte kısa mesafe, sprint ve olimpik mesafeleri yapıyorlar Türkiye'de.
Eee, son iki senedir Challenge yine Ironman gibi bir organizasyon. Eee, federasyonla anlaşma yaptı ve Challenge, eee, Gelibolu'yla İstanbul'u düzenliyoruz. Eee, İstanbul ilk üç sene önce Boğa- Boğaz'da triatlon yarışı yapıldı ve dünyanın ilk kıtalar arası yarışı olarak anons edildi.
Hımm.
Bunu söylerken bile benim tüylerim diken diken oluyor.
Ne güzel, şahane.
E, Düşünebiliyor musunuz? Biz aynı anda Boğaz'da yüzmeye giriyoruz, çıkıyoruz, köprüden bisikletle geçiyoruz iki tur ve akabinde Boğaz'ın kenarında koşu etabını tamamlıyoruz.
Köprüden.
Buna yurt dışından da katılım oluyor tabii.
Bir de bu böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok.
Çok güzel. Hiç, evet, kıtalar arası yok. Eee, Challenge firması bu organizasyonu sahiplendi, eee, üç sene önce. Eee, tabii bunun için de biz İstanbul trafiği çok, eee, olumsuz etkilenmesin diye üçte kalkıp beşte başlıyoruz yarışa.
<unintelligible>
Daha hava bile aydınlanmadan suya giriyoruz aslında. Eee, genel olarak böyle. Türkiye'de biraz daha tabii, eee, gençler artık triatlona, eee, merak salmaya başladılar. O yüzden altyapıda çok güzel gençler yetişiyorlar. Eee, ortaokul ve liseden başlıyorlar artık.
Süper.
Eee, inşallah daha fazla kişi olur. İnşallah daha fazla da maddi destek alabiliriz ülkede bunun için.
Değil mi? Bir de bu işin bir de maddi kısmı var.
Evet, evet.
Bunun konuda desteklenmek herhâlde çok kolay olmuyor.
Evet. Yani sponsor bulabilen arkadaşlarımız var. Eee, ama herkes kendi sponsoru yüzde doksan beş oranında öyle söyleyeyim ve masraflı da bir spor işte.
Bulamayanlar da vardır. <chuckles>
Bisikletimiz var, bisiklet ayakkabımız ayrı, tıpkı motor gibi düşünebiliriz yani nasıl motor ekipmanımız çok fazla.
Ekipman. <chuckles>
Eee, düşünün ki triatlonda üç branş içinde ekipman fazla. Yüzmenin ayrı, bisikletin ayrı, koşu ayakkabısı ayrı gibi gibi. Eee, üstüne bir de yarış kayıtlarımız var. Onlar bedelli.
Ücretli.
Gittiğimiz yerdeki konaklamamız, eee, ulaşım bedelimiz, bunların hepsini biz kendimiz ödüyoruz.
Şimdi doktor haklı değil mi arkadaşlar yani?
<chuckles>
Doktor doğruyu söylemiş.
Siz bu triatletler neyin kafasını yaşıyorsunuz diyor gerçekten yani doktorlar.
<laughs> Peki, Ironman'e katılmak için kural ne? Yani nasıl bir kural var? İşte yaş sınırlandırması, kilo ya da başka bir şey, işte neler var?
Eee, bu kriterler yok aslında. Sağlıklı birey olup triatlon yapıyor olmak yeterli. on sekiz yaş sınırı var tabii ki.
Yeterli. Hı hı.
Eee, ve yani Ironman'e kayıt olmak işin en kolay kısmı, eee, bedeli ödendikten sonra ama o yarışı tamamlayabilmek. Dolayısıyla aklı başında bir birey, yani tamamlayabileceğine inanan bireyin kaydolması bekleniyor.
Yani bir mesela bir sağlık, ııı, şeyi var mı, kontrolü var mı?
Sağlık raporu isteniyor. Evet, özellikle de yurt dışı organizasyonlarında doktor raporu, ııı, girişi yapıyoruz zaten kayıt esnasında.
İsteniyor. Hı hı.
Eee, Türkiye'de de yine lisanslı sporcuyuz yarışlara katılabilmek için ki lisans alabilmek için zaten belirli sağlık kontrollerinden geçiyoruz.
Geçiyorsun.
Evet. Eee, o anlamda yani özellikle kalp konusunda kalbi çok zorlayan bir spor tabii ki. Eee, belirli kontrollerin yapılmış olması gerekiyor.
Kesinlikle. Peki bu spor kaç yaşına kadar yapılıyor sence?
Sağlıklı bir şekilde yapmak istediğinizde.
Ironman'i seksen yaş üstünde tamamlayan, eee, sporcular var dünyada.
Var. Var.
Türkiye'de de, eee, bir sporcumuz vardı. yetmiş beş yaş üstü. Her federasyon yarışına da katılıyordu ve yani gerçekten saygılarımı iletiyorum kendisine. Her yarışta da kürsü yapıp gençlere ne kadar güzel örnek olduğunu gösterirdi.
Heh.
Eee, sağlıklı olduğu sürece yaşı yok.
Yapabiliyorsunuz.
Evet.
Peki sen bütün bunları yaparken ailen ne diyor?
Tabii ki çok tepkililer. <chuckles> Yani, şöyle, bir taraftan aslında başarılarımla gurur duyuyorlar. Ben yaş grubumda çünkü iyi dereceler elde ettim şimdiye kadar.
Hı hı.
Eee, çok seviniyorum bu duruma. Eee, fakat böyle sakatlanmalar olduğunda tabii ki özellikle annem "Belliydi sakatlanacağın." diye direkt olumsuz söylenmeye başlıyor. "Ne zaman bırakacaksın?" Her gün sorduğu soru. Ya, istisnasız her gün soruyor. "Yarın da mı antrenman var? Niye yine hâlâ bırakmıyorsun? Ironman de yaptın, daha ne istiyorsun?" Gibi gibi. Annelik duygusu olduğunu düşünüyorum ve tabii ki, eee, özellikle kürsüye çıktığımda ilk arayanlar ve tebrik edenler onlar oluyor.
Yine ailen oluyor.
Gurur gurur duyduklarını belirtiyorlar. Eee, ben sadece, eee, bu yaz Ironman'e hazırlanırken çok zorlandım psikolojik olarak.
Hı hı. Neden?
Çünkü sosyal hayatım tamamen bitti.
Hımm.
Arkadaşlarımı özledim. Yani akşamları onlarla görüşmek istiyorum. İşte, motorda arkadaşlar arıyorlar, "Hadi hafta sonu gidelim Şile'ye, bir kahvaltı yapalım." Ben o saatte bisiklette olacağım deyip reddediyorum. E, tabii bir süre sonra da insanlar, yani bir arıyor, iki arıyor, artık tamam. E, gelmeyecek zaten İrem.
İrem antrenmandadır diye aramıyorlar.
İrem saat dokuz buçukta uyumuştur zaten, hiç aramayalım diyenler oluyor.
<chuckles> Hah. O da var.
O süreçte ben biraz arkadaşlarımdan uzaklaştım diye, eee, üzüldüm, yoruldum. Ailem bu süreçte kısmen destekliyor gibi gözükse de çok söylendi. Ne gerek var, işte, onları ziyaret edemedim, aksattım gibi.
Hı hı.
Eee, worth of it mi? Kesinlikle evet. Yani ben finish çizgisine geldiğimde hayatımdaki birçok şeyden bunun için fedakârlık ettiğime çok mutluyum dedim kendime yani. Finish çizgisine koşarken kırmızı halıda ağlayarak bunu söyledim kendime. Bunu gördüğüm için her şeyden vazgeçmeye çok okay'im dedim. Eee, bunu bence işte bu tutkuyla alakalı.
Yaptığın için. Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani.
E, sonra tabii herkesin gönlünü almaya çalışmak için epey bir zaman harcadım. Şimdi sürekli arkadaşlarımı arıyorum. Ne yapıyorsunuz? Hadi çıkalım mı? Vakit geçirelim mi? Annemleri daha sık ziyaret ediyorum ve recovery sürecini de biraz onlara zaman ayırarak geçiriyorum.
Peki bu yıl katılacak mısın Ironman'e? Nasıl oluyor?
Annem duymasın galiba videoyu annemle paylaşamayacağım bir süre.
<chuckles>
<chuckles>
Şimdi hedef nasıl oluyor? Şimdi geçen sene yaptığından bu sene düşünüyorsun, ne yapabiliriz?
Evet, evet.
Herhâlde antrenörünle birlikte mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Geçen sene ilk Ironman'im beklediğim sürede bitemedi. Eee, üzülüyorum.
Hı hı.
Aslında ben biraz daha bir Ironman yapacağım ve sonra daha kısa mesafelerde daha hızlı bir sporcu olacağım şeklinde ilerliyordum. Yani hedefim oydu. Fakat Ironman süresini hedeflediğim gibi bitiremedim. Eee, koşu etabında çok kustum maalesef. Eee, psikolojik olduğunu düşündüğüm zamanlar var.
Hımm.
Beslenmede problem yaşadığım zamanlar oldu gibi. Ve yarım saat daha geç bitirdim.
Hı hı.
on bir saat yirmi dokuz dakikada bitirdim ben. Hedefim on kırk beşlerde bitirmekti. Eee, dolayısıyla bitirdiğim an şeye karar verdim ben. Tekrar bir Ironman daha yapacağım. Bunu hak etmedim çünkü bu derece benim layığım olmadı dedim.
Olmadı.
Eee, dolayısıyla Ağustos'un ikinci haftası olacak olan Estonya, e, Tallinn'e kayıt oldum. Yine sanıyorum Nisan ayı itibariyle maratonu bitirdikten sonra antrenman sürecine gireceğiz.
Estonya'ya kayıt oldum deyince soruyorum. Farklı ülkelerde değil mi?
Bravo, evet. Evet. Aslında Ironman her ülkede her hafta sonu gibi bir yarış, e, organizasyonu yapıyor.
Var. A! Türkiye'de?
Yani Türkiye'de senede bir kere yetmiş nokta üç orta mesafe yapılıyor.
Hımm.
Antalya'da hep aynı yerde yapılıyor. Ee, biz aslında ilk zaten Ironman hazırlanmaya başlamadan önce Türkiye'de deniyoruz yetmiş nokta üçte. Ve orada bence sağlıklı ilerleme yolu da zaten yetmiş nokta üçte iyi bir derece yapabildikten sonra Ironman'e kaydolmak gerekiyor.
Anladım.
Benim fikrimce böyle. Ee, yoksa yorucu bir etap olabilir. Ee, ben ilk Ironman'i İtalya'da, Emilia'da yaptım.
Hı hı.
Ee, Eylül ayında. İkinci de biraz da bir şey seçiyoruz. Parkurlar değişiyor yani. Bazen yüzme gölde oluyor, bazen okyanusta.
Okyanusta.
Bazen bisiklet elevasyonlu oluyor. Elevasyonu zaten herkes biliyordur, motordan da özellikle. Ee, bisikletin elevasyonlu kısmı zorlayıcı. Uzun mesafede biraz daha yorucu. Benzer şekilde koşu da, yani sonuçta bir maraton koşuyoruz. Elevasyonlu etabı olanlar var. Daha flat parkur olanlar var. Ee, benim ikinci seçimim yine flat bir parkur. Elevasyon istemiyorum. Gölde, e, yüzülen bir parkur değil neyse ki.
Yüzme.
<chuckles> Ama, e, enteresan mesela İtalya'yı deniz, e, ve dolayısıyla denizde yüzmek biraz daha kolay olur diye seçmiştim. Ben hayatımda böyle bir deniz görmedim yani. İnsan Türkiye'nin her denizini şükrediyor oraları görünce de. Yani işte elimi atıyorum ve elimi göremiyorum suyun içinde.
Nasıldı?
Sipsiyah bir su.
Hımm.
Ee, bizim yarıştığımız hafta sonu full fırtına ve yağmur vardı bu arada. Bizim yarış günümüzde neyse ki yağmur duruldu. Biraz da o bölgede siyah kum var ve biraz dalga olduğunda siyah kum bulandırdığı iyice denizi.
Anladım, o yüzden gözük
Korkunç bir suydu yani, hiç denizde yüzüyoruz gibi değildi.
Değildi. Vazgeçtin sonra.
Bir saat kırk dakika kadar.
Gö <chuckles>
<chuckles> Evet, artık gölde olabilir diyoruz yani seçerken.
Peki var mı böyle hedefinde şuradaki, işte, Ironman'e katılmalıyım, orası çok zor ama ben bunu ye <chuckles>
Yani var tabii, dünyanın en zorlarından Şampiyonlar Ligi olan, e, Kona mesela. Kona hayalim.
Hımm.
Ama daha çok var, daha çok çalışmam lazım.
Kona'da ne zor?
Sıcak bir parkur, çok sıcak ve biz hiç o sıcaklardaki gibi antrenman yapmıyoruz.
Hı.
Her şeyi geçtim. Eee, yani sıcakta yarışmak başlı başına ayrı bir zorluk zaten. Beslenme bile ona göre yapılıyor olması lazım.
Tabii.
Ve yani Şampiyonlar Ligi <laughs> yanımızdan hani biz yarışı bitirebilecek miyiz diye pace'lerle gidebileceğimiz bir, e, etap kesinlikle değil. Çünkü herkes çok hızlı. Bütün dünya iyileri o parkurda yarışıyor. Eee, ama inşallah, bu arada şöyle bir sistem de var. Girdiğimiz Ironman yarışlarında yaş grubumuza göre iyi dereceler yaparsak, e, iyi puanlar alırsak, e, o öyle üstün özellik yarışlara slot almak deniyor ona.
Hı hı.
E, direkt kayıt yapabiliyoruz. Çünkü öyle yarışlarda kayıt açıldığı an hemen doluyor çok kısa sürede ve kaydolamıyoruz bile. Ama slot aldığımızda direkt kayıt hakkı kazanıyoruz.
Hı hı.
E, inşallah hedefim bu sene benim Estonya'da, e, slot almak. Ama nereye vereceğine, e, daha bakmadık.
İnşallah. <chuckles>
Başka bir ülkeye de verebilir.
Hımm. Peki, eee, ileride şöyle bir şey yapma şansın, bilmiyorum, hani, bilmediğim için soruyorum. Eee, Ironman'e katılmak isteyen bir kişiye koçluk yapmak ya da, işte, eee, onu bir şekilde, eee, hazırlamak, böyle şeyler var mı?
Ne güzel soru sordunuz. <chuckles> Yok. Bütün antrenörlere buradan duyuruyorum. Size rakip gelmeyeceğim. Hayır, antrenörlük çok zor bir şey.
Çok zor.
Eee, ciddi anlamda teknik bilgi gerektiriyor. Çok zaman ayırmaları gerekiyor bence sporculara. Eee, açık olayım, bu işi Türkiye'de layıkıyla yapan çok fazla antrenör bence yok.
Hı hı.
Eee, ve bazı arkadaşlar son zamanlarda sadece triatlon yaptıkları için antrenörlük de yapmaya başladılar ama antrenörlük bambaşka bir disiplin yani. Bence mühendis olmakla aynı bile tutabilirim. Çünkü, e, bir kere her şeyden öte bu iş çok teknik. E, ilk başladığımızda öyle gibi görmüyoruz ama nasıl biz motorda güvenli sürüş eğitimini bir kere alıp bitirmiyoruz, tekrarlıyoruz.
Bitirmiyorsa.
E, sürdükçe farklı donanımlar ve, e, yetkinlik kazanıyoruz. Bence antrenör olmak da böyle bir şey.
Hı hı.
Yani kişinin koşu tekniğini çalışmalı, daha iyi nasıl koşmalı üstünde durmalı. Sadece program yazıp geçmek olmamalı. İşte beslenme için feedback veriyor olmalı gibi gibi. Ee, Türkiye'deki antrenörlerin bazıları sadece, e, Training Peaks dediğimiz bir uygulama var. Orada işte bizim gün içerisinde nasıl antrenman yapacağımız yazılıyor aslında haftalık şekilde.
Hı hı.
E, bunu yazıp geçiyorlar ama konu tam olarak bu değil. E, konu gerçek bir sporcu yetiştirmekse, e, ayrı bir uzmanlık. Ben hayatımın bundan sonraki aşamasında bunu düşünmüyorum. Ben sporcu olmayı tercih ediyorum.
Sporculuğa devam edeceksin o zaman. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
<chuckles>
Rakip gelmiyorum size, merak etmeyin.
Tamam, süper.
<chuckles>
Çok başarılısın bence.
Teşekkür ederim.
Bundan sonrası için de, eee, ben öyle olacağını düşünüyorum.
İnşallah sağlıkla.
Seni zevkle izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Eee, var mı başka bize söylemek istediğin bir şey?
Eee, öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Eee, ve aslında bu tür konuşmalarda gençlerle de konuşurken hep şunu söylerim. Ya, hep harekette kalın, hep sporda kalın.
Hı.
Yani sporun insanı beslediği tabii ki çok daha farklı güzel şeyler de var ama bence spor ve hareketli olmak çok daha farklı bir mutluluk ve, eee, vücudu doyuruyor, öyle söyleyeyim, ayrı bir mutluluk veriyor. Hareketli kalın. Herkesin kendini iyi hissettiği bir spor branşı muhakkak vardır, buna inanırım. Onu bulun.
Sende hepsi var ama.
<chuckles> Yo, estağfurullah. <chuckles> Yani, ben mesela anneme babama da onu söylerim.
<chuckles> Sende hepsi var.
Hiçbir şey yapamıyorsanız çıkın yürüyün. Yani, eee, <chuckles> o bile faydalı gerçekten, o bile.
İşte biz o kadar. Ancak o kadar. Yürümek. Gerçekten evet.
Eee, benim de inşallah temennim artık iyi bir Ironman derecesini bitirdikten sonra tekrar motorla keyif alma hayatıma dönmek istiyorum.
Değil mi?
Çok özlüyorum çünkü.
Hı hı.
Onun da tadı başka. Eee, genel olarak gençlere mesajım da spor yapın. Ekranlardan uzak durun. Çünkü çok, siz de biliyorsunuz, ekrana bağlı bir gençlik geliyor.
Maalesef.
Hatta geçen yine haberlerde duydum, Z kuşağının el yazısı yokmuş artık. O kadar klavyeye bağlı bir kuşak geliyor ki lütfen ekranlardan uzak durun mesajı vermeye çalışıyorum ben biraz da.
Hımm.
Mesajım bu olabilir.
Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz.
İyi ki geldin. <chuckles>
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum tekrar tekrar. Sizi takip etmek de çok büyük keyif.
Ben de. <chuckles> Teşekkürler.